Bir bağımsız içerik videosuna hoş geldiniz. Bu videoda İran-İsrail arasındaki savaştan, bu savaşın neden absürt bir savaş olduğundan, ne olduğundan ve neler olacağından, olası savaş senaryolarından ve Türkiye'nin bu savaştan çıkarması gereken derslerden bahsedeceğiz. Tabii başka değerlendirmelerimiz de olacak. Aynı zamanda siz de yorumlarda kendi fikirlerinizi ve değerlendirmelerinizi de yazabilirsiniz. Bu ve benzeri videolarla daha sık karşılaşmak için de abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi ve sorularınızı da ve değerlendirmelerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. İlk önce ne olduğundan bahsederek başlayalım. Bildiği üzere on üç Haziran Cuma günü İsrail sabaha karşı İran'ın nükleer tesislerine ve önemli komutanlarına yönelik kapsamlı bir hava saldırısı düzenledi. Saldırılarda İran'ın üst düzey komutanları ve nükleer programda görev yapan bilim insanları öldürüldü. İranlı yetkililer saldırılarda yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiğini ve üç yüz yirmiden fazla kişinin yaralandığını ve bu kişilerin büyük çoğunluğunun ise sivil olduğunu açıkladı. İran Devlet Televizyonu İsrail'in saldırılarında yıkılan bir apartmanda yirmi çocuk altmış kişinin de hayatını kaybettiğini ilan etti, söyledi, belirtti. İran dini lideri Ali Hamenei İsrail'in savaş başlattığını duyurdu ve bunun üzerine zaten işte petrol fiyatları fırladı, altın yükseldi vesaire bir sürü gerginlik de arttı. İsrail Başbakanı Netanyahu ise Ayetullah rejiminin her bölgesini vuracağız. Tahran'a giden yolu açtık. Çok yakında İsrail uçakları Tahran semalarında göreceksiniz. İran'ın uranyum zenginleştirme tesislerine büyük zarar verdik dedi. Tahran'dansa misilleme kararları alındı ve İran karşı misilleme yaptı. Tahran'da misilleme kutlamaları başladı. Aynı zamanda Lübnan başkentinin Beyrut'ta da sevinç gösterileri yapıldı. Ardından İran Petrol Bakanlığı Tahran'da Şahram Petrol Deposu'nun vurulduğunu bildirdi. İran'ın Buşehir bölgesinde Güney Pars ve Fajr Jam doğalgaz tesisleri İsrail tarafından vuruldu. Bu saldırılarla birlikte İsrail ilk kez İran doğalgaz sahalarını hedef aldı. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan, İsrail saldırılarının devamı halinde daha şiddetli yanıt vereceklerini söyledi. İran Dışişleri Bakanı Arakçi, A B D ile nükleer görüşmeleri sürdürmenin gereksiz olduğunu açıkladı. Zaten artık görüşme falan kalmadı. Birbirlerini vurmaya başladılar. Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi Kallas ise görüşen Arakçi, İsrail vahşeti olarak tanımladığı saldırılar sırasında, saldırılar sonrasında görüşmelerin boşa düştüğünü bildirdi. İsrail, Tahran'daki konutlar dahil birçok bölgeyi hedef aldı. İsfahan'da Savunma Bakanlığı binası vuruldu. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, İsrail'in saldırılarında A B D'nin de sorumlu olduğunu söyledi ve A B D'yi kınamaya çağırdı. A B D Başbakanı, A B D Başkanı Donald Trump ise saldırılarda A B D'nin ilgisi olmadığını açıkladı ancak İran ile kolayca anlaşma sağlanabilir dedi. Ki A B D'nin bu saldırılarda ilişkisi olmadığına inananlar ayrıca var mı bilmiyorum ancak tabii ki A B D'nin bu saldırılarda ilişkisi olduğu gayet açık. Yani İsrail'in uçaklarının bile binlerce kilometre gitmesi için tanker uçaklara ihtiyaç var. İsrail'de tanker uçak yok ama İsrail İsrail'den İran'a gidip geldiğine göre uçaklarıyla, uçak filolarıyla demek ki A B D'nin bir desteği var, yani gayet açık. Tabii başka birçok kanıt daha var A B D'nin bu işin içinde olduğuna dair ama tabii diplomasi bu, yersen inanırsan A B D bu işin içinde değilmiş güya. İsrail ordusu İran'ın nükleer altyapı tesislerine yönelik saldırılar düzenlediğini doğruladı. Bu saldırılara karşılık İran, İsrail'in orta ve kuzey bölgelerine füzeler fırlatmaya başladı. İsrail acil müdahale ekipleri saldırılarda en az on kişinin öldüğünü ve yüz kişinin yaralandığını açıkladı. Netanyahu, Batyam'daki yıkılan binaları ziyaretinde İran ağır bedel ödeyecek dedi. Zaten birbirlerini tehdit edip duruyorlar. Bu şaşırtmadı. on beş Haziran Pazar günü İsrail ordusu öğleden sonra İran'da yeni bir füze dalgasının beklendiğini duyurarak sivilleri sığınaklara çağırdı. İsrail'in çeşitli bölgelerinde sirenler çaldı ancak bunu füzelerin herhangi bir hasara neden olmadığı açıklaması izledi. Öte yandan İran'ın en büyük havalimanlarından Meşhed Havalimanı İsrail tarafından saldırıya uğradı. İsrail ordusu bunu en uzak mesafede düzenlediği saldırı olarak duyurdu ki bu Meşhed Havalimanı Türkmenistan sınırında falan bayağı uzak yani. Ki bu da tanker uçakların kullanıldığını kanıtlıyor. İsrail'de tanker uçak olmadığına göre büyük ihtimalle Amerikan tarafından desteklendiğini kanıtlayan bilmem kaçıncı kanıt diyebiliriz. AVAX uçakları, istihbarat desteği vesaire vesaire. İran, İsrail, İsrail'e yönelik saldırıları akşam da devam etti. Yani bir yandan İsrail İran'a havadan bombalan, bomba, yap, bomba atmaya devam ediyor. Bir yandan da İran İsrail'e füzelerle karşılık vermeye devam ediyor. Zaten bu savaşa absürt savaş dememin sebeplerinden biri de bu. Yani savaşta normalde hem hava kuvvetleri hem kara kuvvetleri hem deniz kuvvetleri olur. Siber kuvvetler bile olur. Uzay istihbaratı, yani uzay kuvvetleri de diyebileceğimiz uydu istihbaratı da, gözlem ve istihbarat uyduları da bu işin içine girer ve genelde savaş dediğimiz tüm kuvvetlerin bir arada olduğu bir olaydır normalde. Ancak burada İsrail ile İran arasındaki olay, İsrail'in havadan İran'ı bombaladığı, İran'ın da havadan İsrail'e füze attığı acayip absürt bir savaş. Yani amiyane tabirle iki tarafta birbirlerine taş atıp duruyorlar. Uzaktan birbirlerine bir şey atıp duruyorlar. Ayrıca bu savaşın saçma, absürt olmasının bir sebeplerinden bir diğeri şu. İsrail bir yandan İran'ı bombalayarak bir savaş başlattı. Bir yandan da devamlı birilerinden yardım isteyip duruyor. Yani bir yandan Amerika'dan yardım istiyor, İngiltere'den, Fransa'dan yardım istiyor. Bizi koruyun diyor.
Onları da savaşı çekmeye çalışıyor. İran da İsrail'i bir yandan tehdit ediyor ancak bir yandan da biz görüşmelere hazırız, e, görüşmelere devam etmeliyiz falan diyor. Hala nükleer müzakerelere, müzakerelere açık olduğunu belirtiyor. Yani en azından bu konuda iddialar var. Ayrıca bu savaşın absürt olmasının bir diğer sebebi de dikkat ederseniz kayıpların çoğu sivil. Yani her iki taraftan da siviller ölüyor daha çok. Yani İsrail'in öldürdüğü İranlı komutanlar falan var ancak genelde İsrail İranlı komutanlar ve havalimanları bombardımanı gibi veya işte bazı tesislerin bombardımanı gibi faaliyetlerin dışında sivilleri vuruyor. İran da İsrail'in havalimanlarını vurmak yerine İsrail'in işte petrol rafinerisi falan vuruyor. Aslında havalimanlarını da galiba vuruyor ama bir yandan da sivilleri vuruyor. Yani iki tarafta birbirlerinin sivilleri vuruyor. İki taraftan da kayıpların çoğu sivil. İki taraftan da çok fazla asker kaybı yok. Savaş sanki ordular arasında değil de binalar arasında yapılıyormuş gibi. Devamlı binalar yıkılıyor. Böyle acayip bir savaş. Neler oldu onu anlatmaya da devam edelim bu arada. İsrail'in bu saldırılarının ardından işte İran'da tabii karşılık veriyor ve Hayfa, Tel Aviv ve Kudüs gibi şehirlerde patlamalar meydana geliyor. Ayrıca İsrail İran'ın kamu binalarını vurmaya ve havalimanlarını vurmaya devam ediyor. Neredeyse tüm havalimanlarını da vurdu zaten. Hatta yerdeki uçakları bile vurdu. İran'daki birçok kamu binasını da vurdu. Buna karşılık İran'da yine İsrail'deki kamu binalarını balistik füzelerle vurdu ve aynı zamanda Tel Aviv'i, Kudüs'ü ve Hayfa'yı da vuruyor. Yani her iki tarafta birbirlerini vurmaya devam ediyor. İsrail ise İran'a yaptığı saldırının sebebinin İran'ın nükleer silah geliştirdiği ile ilgili bazı iddialar olduğunu söylüyor. Yani İran nükleer silah geliştiriyor, bu yüzden biz saldırdık falan diyor. Ancak bunu yirmi yıldır söylüyor. Yani yirmi yılı aşkın süredir İran nükleer silah geliştiriyormuş. Yani nasıl bir nükleer silahsa bu. İran yirmi yıldır geliştiremedi yani. İşte yersen sebep bu. Tabi İran'ın nükleer çalışmaları olduğunu biliyoruz ancak İran nükleer silah geliştirdi, geliştiriyor, geliştirecek iddialarıyla yıllardır İran'a saldırmalar da bana aslında bir nevi palavra gibi geliyor açıkçası. Yani bir ülke yirmi yıl aşkın süre nükleer silah geliştirmeye çalışıp geliştiremez mi? Yani ki yanı başında nükleer silaha sahip olan Pakistan var. Ayrıca diyelim ki böyle bir niyeti var İran'ın. E, İsrail'de nükleer silahları var. Yani İsrail'in nükleer silahları var diye İsrail'e kimse bir şey yapmıyor ancak İsrail nükleer silah geliştirecek diye İran'a saldırıyor. Bu da ayrı bir ilginç. Ancak tabii burada akla gelen de geçmişte olanlar ve bu iddiaların yalan çıkması. Yani şöyle söyleyelim, mesela Irak'ta da işte Saddam Hüseyin nükleer silah geliştiriyor, kimyasal silah yapacak falan diyorlardı. Ardından Irak'a saldırdılar. Irak parça pinçik oldu. Ki Irak'ın işgalinin ardından bu iddiaların aslında çok doğru olmadığı, bunların yanlış istihbarat raporlarına dayandığı, yanıldıkları falan ortaya çıktı. İşte yanılmışız pardon falan dediler. Hatta Irak'ta demokrasi götüreceğiz falan dediler. Ancak Irak'ta olan şey Irak'ın parçalanması ve istikrarsız bir ülke haline gelmesi oldu. Yani fiili olarak parçalandı. Evet, resmi olarak tek bir ülke olarak gözükse de Irak parçalandı. Ardından Suriye'de işte Esad diktatörü var. Esad gidecek. Ardından demokrasi gelecek Suriye falan dendi. İşte Suriye Savaşı'nın sonunda yıllar geçti. İşte Suriye Savaşı'nın ardından Suriye parçalandı. İstikrarsız bir ülke haline geldi. O kadar kişi öldü. Tamam, Esad'ın ne olduğunu da biliyoruz ancak evet gitmesi de iyi oldu ancak bu süreç Suriye'ye demokrasi getirmek için değil, Suriye'yi istikrarsızlaştırmak için yapıldı. Yani bu da gayet açık. Zaten İsrail hava, kendi hava sahasından başlıyor. İşte Suriye, Irak rahat rahat gidiyor, geliyor İran'a. Hiç engelleyen falan da yok. Suriye ve Irak hava sahasında at koşturuyor resmen. Şimdi ise İran'la ilgili şöyle iddialar ortaya çıkmaya başladı. İşte İran'a demokrasi gelecek, rejim değişecek. İşte İran'a işte Pehlevi rejimi gelecek. Biz aslında İran'da rahatsız değiliz de işte İran'ın rejiminden rahatsız falan demeye başladılar. Hatta İran halkını ayaklanmaya çağıranlar falan var. Ancak bu sürecin İran'da rejim değiştirmek yerine İran'ı parçalamak veya en azından istikrarsız bir ülke haline getirmek olduğu bence açık yani. Zaten bu çatışmaların başlamasının ardından, bu savaşın başlamasının ardından P J A'nın yani P K K'nın İran'daki kolunun özerklik istediğine dair açıklamalar yapması da bunu kanıtlar nitelikte aslında. Yani amaç Suriye ve Irak'tan sonra İran'ı da parçalamak ve istikrarsız bir hale getirmek. En azından istikrarsız bir hale getirmek. İsrail'in amacı bu şekilde gibi bir düşünce oluştu bende açıkçası. Yok rejim değişikliğiymiş, demokrasiymiş falan, bunlar tabii ki hikaye. Andersen'den masallar. İşte İran nükleer silah yapmasın, biz o yüzden saldırıyoruz da bu da bunun sosu, bu hikayenin sosu. Bu arada bu savaşta her iki tarafından birbirine baskın çıkamamasının sebebi de askeri güç olarak birbirlerine oldukça yakın olmaları. Dünya çapında orduları kıyaslayan indekse göre İsrail on beşinci sırada, İran ise on altıncı sırada. iki bin yirmi beş yılı itibariyle liste bu şekilde. Haliyle İran ve İsrail birbirlerine oldukça yakın güçte olmalarından dolayı iki tarafında birbirine baskın çıkamamasının sebebi iki tarafında çok güçlü ordulara sahip olmamasından kaynaklanıyor. Ayrıca haritada da görüldüğü üzere iki tarafında ortak bir kara sınırı yok. İsrail'in İran'ı işgal edecek kadar güçlü bir ordusu yok. İran'ın ise İsrail'e kara kuvvetlerini gönderme şansı yok. Bu savaşın denizden olması da çok düşük ihtimal, çünkü İsrail'in deniz kuvvetleri aracılığıyla Basra Körfezi'ne girip İran'ı işgal etmesi gibi bir ihtimal yok.
İran ise yine deniz kuvvetlerini, zaten pek de kuvvetli bir deniz kuvveti yok. Arap Yarımadası'nı dolaştırarak İsrail'e gönderme şansı yok. Zaten üç beş tane gemisi var. Onu da Arap Yarımadası'nın etrafından dolaşırken Amerika vurmazsa İsrail vurur. İsrail hava kuvvetleri etkisiz hale getirir. Haliyle her iki tarafta birbirlerine havadan saldırıyorlar. İran devamlı füze ve insan hava aracıyla saldırıyor. Buna karşılık İsrail ise F on altılarla ve aynı zamanda ellerinde bulunan F otuz beşlerle saldırıyorlar. Yani İsrail'in hava kuvvetleri İran'ın füze kuvvetleri diyebiliriz. Ki bu füze ve uçak savaşını daha ne kadar süreceğini tahmin edebilir miyiz? Yani savaş ne kadar sürecek, şu kadar sürecek diye bir kehanette bulunamam. Zaten bu konuda savaş şu kadar sürecek, bu kadar sürecek diyenler de hep uyduruyorlar, atıyorlar yani. Savaşın ne kadar süreceğini tahmin etmek oldukça zor çünkü birçok parametre var. Günümüzde olası savaş senaryoları devletler tarafından süper bilgisayarlar aracılığıyla olası savaş senaryoları değerlendiriliyor. Ancak bu sonuçlar bile ne ölçüde güvenilir tartışmalı. Yani savaşın sonucunu tahmin etmek zor. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın ne kadar süreceğini kimse tahmin edemedi. İkinci Dünya Savaşı'nda aynı şekilde. Vietnam Savaşı, Irak Savaşı, bu savaşları kimse kolay kolay tahmin edemez. Edemedi de zaten. Ancak genel hatlarıyla bu savaşın kısa mı süreceği veya oldukça uzun mu süreceğini kabaca değerlendirmeye çalışırsak şu şekilde söyleyebiliriz. Yani aslında bu savaşın ne kadar süreceği, uzun mu süreceği, kısa mı süreceği daha çok bu savaşın kapsamıyla alakalı bir durum. Yani bu savaş İsrail ile İran arasında kalırsa, iki taraf da birbirine füze ve bomba atarsa bu savaş çok uzun sürmez. Çünkü iki taraf da birbirlerinin şehrini yıka yıka bir şey kazanamazlar. Yani İsrail'in bombası bitmez, İran'ın da füzesi bitmez. Çünkü İsrail'e devamlı Amerika tarafından füze yağıyor. Bomba geliyor, füze geliyor, işte tanker uçaklarla destek veriyor Amerika vesaire. İran'a da Çin ve Pakistan'dan, özellikle Çin'den füze, füze yakıtı vesaire geldiğiyle ilgili birçok bilgi geliyor. Ve iki taraf da birbirlerini havadan bombalayarak bir şey kazanamazlar. Yani havadan bombalayarak savaş kazanma gibi bir durum yok. Dünya tarihinde sadece hava saldırılarıyla kazanılan bir savaş yok. Bunun bir örneği yok yani. İsrail kepenk kapattık gittik diyor demezler yani. Böyle bir saçmalık olmaz tabii ki. Yani İran ve birçok ülke bunu çok istese de İsraillerin yani üzerlerine birkaç balistik füze geldikten sonra İsrail projesi tutmadı, bıraktık gidiyoruz demelerini beklemiyoruz tabii ki. İran'ın ise kafasına birkaç bomba yedikten sonra tamam ne istiyorsanız onu yapacağım demelerini beklemiyoruz tabii ki. Böyle bir şey de olmaz. Peki ne olur? İki taraf da birbirlerini vurmaya devam ederler ancak belli bir zaman sonra eğer savaş yayılmazsa, yani Amerika ve Avrupa kuvvetleri, yani Fransa, İngiltere vesaire, ancak özellikle Amerika bu savaşın içine girmezse bu savaş büyümez. Ve iki taraf da eninde sonunda tekrar bir ateşkes sağlarlar. İran der ki biz işte şöyle karşılık verdik, böyle mahvettik onları. İsrail der ki İran'ın nükleer çalışmalarını çok sekteye uğrattık, işte çok gerilettik vesaire falan der.
İki taraf da birbirlerinin gazını alır, kendi halklarının gazını alır ve savaş sönümlenir. Yani savaş devamı gelmez. Bu iş çok uzun sürmez. Ancak eğer İsrail Amerika'yı savaşın içine çekmeyi başarırsa, yani amacı da bu zaten, en başından itibaren İsrail'in Amerika'yı savaş sokmaya çalıştığı, Amerika'yı İran'ı işgal ettirmeye çalıştığını hepimiz biliyoruz. Eğer Amerika işin içine girerse işte o zaman iş oldukça uzar. Çünkü Amerika işin içine girerse hem daha tehlikeli bir boyut alır bu savaş, hem de bu savaş fazlasıyla uzar. İran Amerika savaşı girerse Hürmüz Boğazı'nı mayınlayacağını, yani deniz mayınlarıyla Hürmüz Boğazı'nı kapatacağını söylüyor. Eğer öyle olursa zaten işte petrol fiyatları tavan yapar. Dünya ekonomisi allak bullak olur. Dünya çapında enflasyon yükselir. Amerika otuz milyonluk, otuz beş milyonluk Afganistan'da bile başarıya ulaşamadı. İran'da tabii ki başarıya ulaşamaz. Bu bölge için, dünya için büyük bir felaket olur. Yani büyük bir göç dalgası falan da gelir. yirmi milyonluk Suriye'den beş milyonu aşkın göçmen geldi. seksen altı milyonluk İran'dan ne kadar göçmen geleceğini tahmin edemiyorum bile yani. Kimse de kolay kolay tahmin edemez zaten. Ancak İsrail Amerika'nın savaşa girmesi için oldukça zorluyor. Yani bu savaşı hem olabildiğince uzatmaya çalışıyor hem de dikkat ederseniz yani yabancı basında özellikle işte İsrail şöyle vuruluyor, böyle vuruluyor, İsrail işte şöyle mağdur oluyor falan deniyor. Ve Amerika'yı ve bazı Avrupa ülkelerini savaşa çekmeye yönelik oldukça kapsamlı bir propaganda yapıldı. Gayet açık. Aynı zamanda İsrail'in devamlı bir savaş çıkarması da İsrail için aslında özellikle büyük bir sorun oluşturmuyor. Yani şu an tabii şehirleri bombalanıyor ancak genelde İsrail devamlı yurt dışından, özellikle Amerika'dan silah desteği, ekonomik destek vesaire aldığı için şu ana kadar İsrail için bu büyük bir sorun oluşturmuyordu ancak İsrail bu durumda daha fazla devam edemez. Haliyle bu yüzden de işin içine Amerika'yı çekmeye çalışıyor özellikle. Ayrıca İsrail'in son iki yıldır devamlı bir yere saldırması da, yani mesela işte Gazze'ye saldırdı, Lübnan'a saldırdı, Suriye'ye saldırdı, şimdi İran'a saldırıyor. Yani son iki yılda bile devamlı bir yerlere saldırmasının sebebi de İran'da veya çevre ülkelerde ol, olan olaylardan çok daha çok İsrail'in iç işleriyle alakalı bir durum olduğuna yönelik iddialar da var. Mesela Netanyahu'nun yolsuzluk iddialarından dolayı eğer hükümetten düşerse tutuklanacağına kesin gözüyle bakılıyor. Haliyle Netanyahu da hükümetten düşmemek için, yargılanıp hapse girmemek için devamlı bir olay çıkarıyor. Bunun da etkisi var. Ayrıca İsrail'e yönelik olarak batıdaki destek özellikle Gazze'de yaptıklarından dolayı oldukça azalmış durumda. Tüm dünyada zaten azalmış durumda. Tüm dünyada bir tepki var. Ayrıca İsrail'le ilgili olarak yürütülen bir dava da var bilindiği üzere.
Bu yüzden de günümüzde İsrail'i destekleyen Batı kamuoyunun da özellikle genç nesillerde İsrail'e yönelik büyük bir tepki var. Haliyle önümüzdeki on ila yirmi yıl içerisinde İsrail'in batıdaki etkinliği de oldukça azalacak. Aynı zamanda İran da şu an oldukça zayıf bir durumda. Hem ekonomik olarak hem içerideki karışıklıklardan dolayı oldukça zayıf durumda. Yani İsrail fırsat bu fırsat diyerek hem gelecekte batıda kendisine olan desteğin azalacağından dolayı hem de İran'ı oldukça zayıf bir şekilde bulmuşken İran'ı mümkünse zayıflatmayı, mümkünse parçalamayı hedefliyor. Bu yüzden de bu birkaç sebepten de ötürü İsrail İran'a saldırılarında ısrarcı. Ancak dediğimiz gibi bu savaşın ne kadar süreceği daha çok İsrail'in Amerika'yı ve Avrupalı müttefiklerini ama özellikle Amerika'yı savaşa çekip çekemeyeceğiyle alakalı bir durum. Ancak Amerika'nın Çin'in yükseldiği bu durumda, bu şartlarda bir de İran'a girerek başına bela almayacağını ve haliyle de her iki tarafın birbirine bomba attığı, füze attığı bu sürecinde çok uzun sürmeyeceğini tahmin ediyorum. Ve belli bir süre sonunda sönümleneceğini tahmin ediyorum. Ancak ne olacağını tabii zaman gösterecek. Ayrıca bu yaşananlar özellikle İran'ın hava kuvvetleri ile ilgili olarak zafiyeti, Kaan savaş uçağı projesinin ve genel olarak savunma sanayi projelerinin ne kadar önemli olduğunu göstermesi açısından oldukça önemli ki Kaan'la ilgili bir video da kanalda yüklü. Ayrıca İsrail'e düşen balistik füzelerse balistik füzelerin ne kadar tehlikeli olduğunu göstermesi açısından önemli ki balistik füzelerle ilgili mesela Türkiye'nin geliştirdiği Tayfun balistik füzesi ile ilgili bir videoda Kara Kuvvetleri oynatma listesinde mevcut. Ayrıca bu yaşananlar savunma sanayinde hava savunma sistemlerinin ne kadar önemli olduğunu göstermesi açısından önemli ki Türkiye'nin Çelik Kubbe hava savunma sisteminin bu projenin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz ki onunla ilgili de videolar yüklü. Çelik Kubbe oynatma listesinde şu an dört video yüklü ancak bunun devamı da gelecek. Evet, kendi reklamımı da yaptığıma göre videoyu bitirebiliriz artık. Ancak genel hatlarıyla benim değerlendirmem bu şekilde. Ancak bu savaş yayılır mı? Başka ülkeler bu işin içine girer mi? Bu konudaki değerlendirmelerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, bu konu kanal konseptiyle çok fazla uyuşmasa da bağımsız içerik adı altında bu videoyu da araya sıkıştırdım. Ancak tabii ki videoların tamamına yakını savunma sanayi, bilim ve teknoloji ağırlıklı. Haliyle ağırlıklı olarak bu videolar gelmeye devam edecek. Ancak tabii ki ortalık kaynarken ve savunma sanayi ile ilgili bu kadar video yayınlarken bir savaş çıkmışken bu videoyu da çekmenin doğru olacağını düşündüm. Evet, daha sık karşılaşmak için abone olabilir veya beğenebilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi, sorularınızı ve bu videoda da özellikle bu savaş yayılır mı? Başka ülkeler bu işin içine girer mi? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.